Yani Zeki amcanın anlattığını ben tercüme ediyormuşum gibi aktarayım diye düşünüyorum.
Hı hı.
İşte bir Goreş Dağı'nın aslında yok olmuş bir ülkenin devamı olduğu motifi var. Yani bu motifleri bir sıralayalım.
Evet. Evet. Niye Goreş adı mesela?
Evet, onu mesela Kureyş diye bir ülke aslında buranın adı Kureyş'miş.
Aha. Hı hı.
Şimdi bu farklı bir yerde yeri olan bir mesela isim ama hani şey yapmadan aktaralım biz.
Tabii tabii biz söylediklerini.
Yani bir yok olan bir ülkenin kalıntısı burası diyor.
Hı hı.
Ve bu ülkenin bu dönemde, o dönemden kalan bu tarihsiz, tarih öncesi bir zamandan geliyor.
Hı hı.
Ve o dönemden gelen, o dönemki bir büyük savaşta şehit olan kutsal zatlar var.
Hı hı.
Bunların aynı zamanda mezarları buralar. Yani bizim çıktığımız tepe de böyle bir mezar ama Zeki amcanın anlatısından başka bunun gibi mezarlar da olduğunu ve bunların kutsal noktalar olduğunu ve her birisinde bir tepe olduğunu anlıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu arada muhteşem bir manzara vardı. Ben gerçekten inanamıyorum.
Evet. Çok ilginç değil miydi?
Yani şurası Aydın, şurası Kale Denizli.
<laughs> Evet.
Böyle görüyorduk. Şurada bak şöyle elinin altıyla gösterdiği yer, şurada Muğla'nın dağ köyleri var diye aşağıyı gösteriyor.
Evet.
Yani şu an şu <laughs> arkada öyle de bir nokta.
Şimdi buraya nur iner gökyüzünden bir şey hasıl olur.
Hmm.
Böyle arkasından kuyruk uzar ve buraya iner, burada kaybolur.
Hmm. Hmm.
Bir ışık iner, düşer, kaybolur.
Hmm.
Buraya gelen giden oluyormuş ama tabii bizler görmüyoruz, bilmiyoruz. Bizim büyüklerimizde çobanlar şunun aşağısında bir şöyle bir düzden yer var. Oraya ev tutmuş. Gece her gün hayvanlar ürkermiş. Bunlar demişler ki ya bu hayvanlar ne ürkür? Bunlar tüfeğe kuru sıkı sıkılamışlar. İçine saçma kurşun katmamak şartından. Beklemişler. Bunu demişler kütledelim, korkutalım neyse geleni. Selamünaleyküm. Çatır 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 beş tane on tane atlı gelmiş. Ve aleyküm selam. Ne hayrola demişiz. E bizim geçi her gün ürküyordu. Siz bizim yolun içine ev yapmışsınız. Biz sizi onlar rahatsız ediyoruz. Sizin hayvanlarınız bizden ürküyor. Siz evlerinizi buradan kaldırın da öbür buruna yapın demiş.
Hmm.
Oradan onları kaldırmışlar, öbür buruna yapmışlar, bir daha görmemişler. O adamlar bunlar nereden nereyeyse, kimden kimeyse, o Ali'nin yanına, bu Hasan Hüseyin'in yanına, başka yerlerde, nerelerde şehitler varsa bunlar şeyleri gezermiş geceleri.
On, o yolun üstüne ev yapıldığı için onu hayvanlar huzursuz olmuş.
Ha, ha, o yolun üstüne yapılıyor. Oradan kalkmış, hayvanlar huzursuz olmuş, oradan kalkmış gitmişler.
Hı hı. Şehitler var. Şimdi bu şehitlerin Şehit düştükleri noktalar arasındaki yollar da kutsal. Bu yol motifi de tekrar karşımıza çıktı.
Ha ha.
Kutsal yol motifi de tekrar karşımıza çıkıyor.
Ha ha.
Bununla ilgili beş atlı öyküsünü anlattı bize.
Hı hı.
O rota üzerine onu bilmeden ev kuran birileri var bu öyküde. Bunların hayvanları huzursuz oluyor. Bunlar anlayamıyorlar niye huzursuz olunduğunu. Bir gece harekete <laughs> yatıyorlar ve beş tane atlıyla karşılaşıyorlar. Ama bu beş atlı insan değil.
Evet.
Ve bunlar diyor ki hayvanlar bizden korkuyor. Siz bizim rotamız üzerine, yolumuz üzerine ev yapmışsınız.
Hı hı.
Evinizi kaldırın, taşıyın. Bunun üzerine işte bunlar bu evi taşıyorlar ve huzura eriyorlar gibi bir motif mesela.
Hı hı. Hı hı.
Burada bizim karşımıza bu evrende bu yol, kutsal yol öyküsü de karşımıza çıkıyor.
Evet, tekrar çıkıyor.
Ve Hızır.
Hı hı.
Hızır ve İlyas, Hıdrellez, Hızır ve İlyas peygamberler Anadolu'da her yerde. Bunu ayrıca başka bölümlerde konuşuruz.
Hı hı.
Baharın gelişi, toprağın uyanışı bu motiflerle çok iç içeler.
Hı hı.
Yer altıyla çok iç içeler. Yani bu, çünkü toprağın uyanışı yerin altından başlıyor ya.
Evet.
O anlamda Demeter'in, Persephone'nin bir devamlılığı olabileceği metinlerde hep karşılaştığımız bir şey.
Hı hı.
Hızır var çok güçlü bir şekilde Zeki amcanın anlattı, anlatısında. Ağaçlarla ilgili, Muğla'da ağaçlarla ilgili konuşurken mutlaka, yani Muğla'da, Mabolla'da bu her yerde böyle olabilir, olmayabilir. Su öğesiyle birlikte olması çok karşımıza çıkan bir durum. Şemsi Ana'dan çok bahsettik. Şemsi Ana Muğla'ya suyu getiren bir karakter olarak karşımızda, kadın bir karakter olarak karşımızda. Bu anaerkil döneme bir gönderme gibi de düşünülebilir. Bu karakterin kadın olması, buradaki suyu getiren karakterin kadın olması. Mesela işte Sungur'da bu Hızır olarak karşımıza çıktı. Suyu getiren kutsal kişi. Burada da mutlaka kutsal ağaç ve kuyusu var. Burada da zaten Allah'ın Kavağı'nın kuyusunu görüyorsunuz. Ağaç ve su. Yani yer altından yer üstüne çıkan bir kaynağı getirme kurgusu burada somut olarak karşımıza çıkıyor. Bir öyküde Hızır'ın, şimdi burası su, şu an su sorunu yaşayan bir yer.
Hı hı.
Bizim bu coğrafyada, Toroslar'da, Şemsihan'da da aynı motifle karşılaşıyorduk. Suyu bulma, suyu bulan ermiş kişi.
Hı hı.
Oraya suyu getiren ermiş kişi. Şemsi Ana bunu keçisinin suyu bulması üzerinden öyle bir motif de var.
Hı hı.
Tabii Hızır'da kendisi suyu olmayan bir yerleşimde bu ağacın altında su var deyip üç tane taş bırakıyor. Bu üç de bir karşımıza birkaç kere daha çıktı sonra.
Hı hı. Hı hı.
Nur inme, oranın nur inen bir tepe olduğunu, ışık inen bir ışığın indiğinin ve kaybolduğunu bize bahsetti.
Evet. Hı hı.
Yıldırım motifi var.
Ve çok yeni bir motif bu yani.
Çok yeni bir motif. Ben bunu kendim yaşadım. Biz buraya bu bayrak direğini dikmek için kazamamıştık bir türlü. Yıldırım düştü diyor. Şu an yine Karabağlar Yaylası'nın ana caddesinin üzerinde Afife Kuyusu'nun önündeyiz. Afife Kuyusu ve Afife Çınarı. Afife Hanım on dokuzuncu yüzyılda şehrin belediye başkanının kızı. Onun adına bu kuyu açılıyor ve yanına bu çınar dikiliyor. Burada aslında kentsel tasarıma, kentsel kurguya, kadim alışkanlıkların nasıl yansıttığına dair çok güzel bir örnekle karşı karşıyayız. Yani beni mekan tasarımının bir doğal öğe kullanarak yapılması anlamında bu örnek o yüzden çok heyecanlandırıyor. on dokuzuncu yüzyılda biz kadim bir alışkanlığın, çok eski bir geleneğin bir mekan kurgusu içinde sembolik anlamda kullanımını görüyoruz. Kervanlar buradan geçerken su içebilsinler, durabilsinler ve bir kutsal nokta, bir duraklama noktası yaratmayı bir kutsal ağaçla, kutsallığı olan bir ağaçla sağlama, ağaç ve su motifini birlikte kullanma alışkanlığının son örneklerinden bir tanesi benim karşılaştığım. Daha sonra biz tarihi dokuda ana aks üzerinde mesela benzer bir davranışı saat kulesi şeklinde göreceğiz. Yani oraya bir anıtsal obje yerleştirme artık mimari unsurlarla gerçekleşecek. Şimdi o yıldırım düşme motifinde ağaçla bir çatışma hissettim ben.
Hı.
Tamamen uçuyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Hani belki de o Zeki amcanın sohbetini izleyenler şöyle bir şey yakalamayabilir ama Zeki amca oradaki ağaca, bu arada bu gittiğimiz yerde bir ağaç da var.
Aha.
Çaput bağlanan bir ağaç da var.
Evet.
Ama Zeki amca dedi ki bu çaput olayına yok.
Hı hı. Evet, böyle bir şey yok dedi yani.
A, bu, bu diyor, buranın olayı bu değildi diyor.
Değil diyor. Evet.
Muhtemelen o kendi hayat içinde, kendi hayat deneyimi içinde bunun sonradan oraya gelen bir şey olduğunu mu deneyimledi acaba?
Hı hı.
Ama şöyle bir şey anlattı. Bu yıldırım, bu ağaç daha büyüktü dedi. Ve bu yıldırım düştü. Hem bayrak direğinin yerini açtı hem de ağacı devirdi. Böyle bir motif de karşımıza çıkmış oldu.
Ha ha.
Biz bunları hiç, ben şimdi yorumlamadan aynen, bunlar karşıma çıkanları bir tercüme gibi anlatma şeyiyle aktarıyorum.
Ha ha.
Asıl beni ilk duyduğumda da orada Zeki amca da anlattığında çok sarsan konu şu oldu. Bu mesela çocuğu olsun istiyor. Bir aile var.
Evet.
E, ne yapmaları lazım? Burada e,
Buraya gelmesi lazım. Kendi bildiğine göre Cenab-ı Allah'a dua etmesi lazım.
hı, o,
Bir tane adak adaması lazım veyahut ki o gün için kesmesi lazım veyahut ki olduktan sonra kesmesi lazım.
hı hı.
Bir adak adıp kan akıtması lazım. Burada çok kurban kesiliyor yani.
Hı hı. Evet.
Ama ufak olur ama isterse dana adar, isterse horoz adar. Ne adarsa o olur.
Şimdi benim berberim burayı, Durmuş Ali'si tanıyorsunuz. Şeyi izlemiş.
Evet.
O bahsetti buradan.
Evet.
O bana şey gibi anlattı. Ee, buraya geliniyor, burada kesiliyor. Ee, mümkün mümkünse burada kesiliyor.
Genellikle, genellikle, genellikle
Burada pişiriliyor, burada yemek de yapılıyor.
yapılıyor. Her şeyimiz var burada. Yapıyorsun.
Evet, mesela teyze az önce keşkek de biz orada pişirdik diye anlattı.
Evet. Keşkek de yaparız, yemek de yaparız.
Ateş yakılıyor, kazan kuruluyor.
Her şey yaparız. Genellikle, genellikle burada rahmet duasında olsun, adakta olsun, kesilen hayvanın eti geri gitmez.
Hı.
Burada bırakılır.
Hı.
Burada bırakılır. Geri götürmez.
Geri götürülmez.
Götürülmez.
Ye- yiyecek yenilir.
Her yer ha yenecek yenir. Yendiği kadar yenmeyen yemek de götürülmez.
Evet.
Buradan yemek de gitmez, et de gitmez, geriye bir şey de gitmez.
Hı. Anladım.
Bu, bu böyle.
Şimdi burası adak adanan bir yere, bir yer.
Hı.
Kutsal bir yer. Ve bu adak kişisel de olabiliyor. Yağmur duasını da bulmuş olduk bu arada.
Burada yağmur duasına çıkılmadığını speküle etmiştik. Hatta bu konuda karar kılmıştık. <laughs> Tamam deyip anlaşmıştık.
Evet. Evet.
Sungur'da yağmur duasına çıkılıyormuş.
Çıkılıyor. Ama Sungur Mabolla Havzası sayılır mı?
Sayılmaz ya.
Küçük bir arkadaşımız var, evet.
Kaplumbağa, kaplumbağa var.
<laughs> Ben de fıçır fıçır geliyor.
Sayılmaz abi. Yani o
Evet, yani sanıyorum Mabolla'nın kendi özelinde yine yağmur duası yoktur diyeceğiz ama yağmur duası şuraya kadar yaklaştı.
tabii tabii yine diyebiliriz.
Bu iddiamızda çok tehlike <laughs> altındayız.
O yaklaştı. <laughs> Doğru.
Bir adak adıyorsun ve bu olursa orada kan akıtman gerekiyor.
Hı hı.
Bir kurban kesmen gerekiyor. Bu senin tabii ki kendine göre adadığın şeye bağlı ama bir takım kurallardan da bunun bir matematiğinden de bahsetti sonra. İşte tavuk olabilir, oğlak olabilir, inek olabilir, deve olabilir. Yani o senin şeyine bağlı anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Orada gidiyorsun, orada kesiyorsun, orada pişiriyorsun.
Evet.
Kalabalık da gidiyorsun buraya. Orada yiyorsun ve aslında özünde dedi Zeki amca, bunu ben başka birkaç kişiden daha da duydum. Orada da bırakıyorsun. Şimdi bu tema benim dünyanın her yerindeki ilkel kabilelerde, on dokuzuncu yüzyılda, Latin Amerika kabilelerinde, Asya'da, Afrika'da karşıma çıkan bir konsept.
Hı hı.
Daha sonra kentleşen uygarlıklarda, işte Mayalarda, İnkalarda, Mısır'da ve bizde de devam eden bir motif. Ve şu anda da bunun neredeyse birebir devam ediyor olduğuyla karşılaşmak, yani yorum yapamıyorum <laughs> bu konuda. Çok ilginç ve çok farklı bir duygusu var.
Aha.
Yani bununla böyle bir şeyle karşılaşmış olmak çok farklı bir duygusu oldu gerçekten benim için.